Merhabalar. Bu videomuzda plak döşeme yüklerinin tanımlanması, döşeme boşlukları ve düşük bölge tanımı üzerine konuşacağız. Yükleme sekmesinde yer alan nokta, çizgi ve alan yükleri butonuna tıklayarak döşemeleri tanımlayabilirsiniz. Tekil yük, çizgisel yük, alansal yükler tanımlayabilir. Tanımlanan bu çizgisel ve alansal yükler için açı girebilirsiniz. Çizgisel yük döşeme üzerinde duvar olarak tanımlanabilir. Bunun için duvar bölümünde yer alan duvar yük şablonunu seçin. Daha sonra H duvar bölümüne duvar yüksekliğini girin. Ekranda altlık olarak kullandığınız mimari çizim ile bölme duvarlarınızı kolayca çizebilirsiniz. Bunun dışında açı ve B1 bölümlerine girilen değerler ile döşeme üzerine istenilen boyda duvar yükü tanımlanabilir. Model sekmesinde yer alan döşeme boşluğu düşük döşeme butonuna basarak döşeme boşluklarını tanımlayabilirsiniz. Tip bölümünden dikdörtgen seçeneğini işaretlerseniz kare veya dikdörtgen forma sahip boşluk tanımlayabilirsiniz. Döşeme boşluğunun yatay boyutunu B1 alanına, dikey boyutunu ise B2 alanına yazınız. Döşeme boşluğunun yatay eksenle yapmış olduğu açıyı veri alanına derece cinsinden giriniz. Bu veri alanında varsayılan değer olarak 0 derece gelmektedir. Pozitif açı değerleri saat ibresinin tersi yönünde ölçülmektedir. Dikdörtgen veya dairesel boşluk tipi seçtiyseniz boşluğun yerleştirilmesi sırasında referans olarak kabul edilecek aks kesişim noktasını tıklayınız. Tercihen sol alt döşeme noktasını tıklayabilirsiniz. Dikdörtgen tipte boşluk tanımlarken döşeme boşluğunun sol alt noktasının referans noktası olarak gösterdiğiniz bu aks kesişim noktasına olan mesafesini belirtmeniz gerekmektedir. Bu esnada ekranda bir noktayı tıklayabileceğiniz gibi ProtaStructure'ın dinamik veri girişi özelliklerinden de faydalanabilirsiniz. Poligon tip seçildiğinde sırasıyla boşluğun köşe noktalarını göstermeniz gerekir. Bu şekilde altlık olarak kullandığınız mimari çizim üzerinde ilgili boşlukları çizebilirsiniz. Referans olarak kabul edilecek aks kesişim noktasını tıklamanıza gerek bulunmamaktadır. Tanımladığınız döşeme boşluğu bir döşeme plağının tamamen içerisinde kalacak şekilde yerleştirilmelidir. Aksi takdirde döşeme boşluğu oluşturulamaz. Döşeme boşluğu menüsünden düşük bölge tanımı kutucuğunu işaretlerseniz kot farkı bölümü aktif hale gelecektir. Kot farkı değeri için tanımladığınız bölge döşeme kutundan kaç santimetre düşükse bu değeri girebilirsiniz. Örneğin 15 santimetrelik bir plak döşeme tanımladıktan sonra kot farkı bölümüne eksi 5 santimetre değerini girerseniz bu durumda tanımladığınız bölgede plak döşeme kalınlığı 10 santimetre olacaktır. İsterseniz şimdi uygulama üzerinde bu anlattıklarımızı görelim.
Altlık olarak kullandığımız mimari çizimin üzerinde bulunan bölme duvarları tanımlayalım. Bunun için öncelikle yükleme sekmesinde yer alan nokta, çizgi ve alan yükleri butonunu seçelim. Çizgisel yük butonunu seçerek devam edelim. Daha sonra ilgili bölümden yine kiriş duvar yük kütüphanesinde yer alan duvarlardan birini seçiyorum. 10 cm tuğla duvar olabilir. Duvar yükü olarak kat yüksekliği eksi kiriş yüksekliği alabilirsiniz. 2,5 metre olarak duvar yükünü burada kabul ediyorum. Daha sonra duvarları çizerken aşağıdan yukarı doğru ve soldan sağa doğru çizmeye dikkat edin. Aksi takdirde bu etiketler ters basılacaktır. Yine benzer şekilde diğer bölme duvarlarımızı da tanımlayalım hızlıca. Birer örnekte noktasal ve alansal yükler üzerine yapalım. Noktasal yükü seçiyorum. Dilerseniz hareketli yük haline girebilirsiniz. Şimdi biz sabit yük haline tanımlayalım. 1 ton olarak yük değerini giriyorum. İsterseniz altlık üzerinde herhangi bir noktada çift tıklayabilirsiniz veya sol alt noktayı referans noktası alarak dinamik veri girişini kullanabilirsiniz. F2 butonuna bastım. Delta X ve delta Y değerlerini gireceğim. Bunun için 150 virgül 150 santim değerlerini girdim ve Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi noktasal yük atanmış oldu. Dilerseniz bu noktasal yükleri silelim. Bakın, seçip delete butonuna bastığınızda yük silinecektir. Yine aynı şekilde tekrar nokta ve çizgi yüklerini seçerek bir alansal yük tanımlayalım. Alansal yükü benzer şekilde altlık üzerinde çizebilirsiniz. Bunun için öncelikle yük değerini girelim. 1 ton bölü metrekare ve altlık üzerinde istediğiniz gibi bu değeri çizebiliyorsunuz. İsterseniz B1 değerini girerek örneğin 1 metre 1 metre olacak şekilde girelim. Ve yine aynı şekilde sol alt noktayı referans noktası olarak gösteriyorum ve dinamik veri girişiyle 150,150 santim değerlerini tanımlıyorum. Enter butonuna bastığımda da bu şekilde de yine farklı bir yöntemle alansal yükünü tanımlayabiliyorsunuz. Şimdi döşeme yükü penceresini kapatarak tanımladığımız bu alansal yükleri seçip Delete butonuyla silelim.
Gördüğünüz gibi örneğimizde köşe noktalarda bazı döşeme boşlukları var. Bu döşeme boşluklarını tanımlayabilmek için model sekmesinde yer alan döşeme boşluğu düşük döşeme seçeneğini işaretleyin. Daha sonra altlık üzerinde bu döşeme boşluklarını kolayca çizebilir. Benzer geometrideki yerlere tıklayarak kolayca kopyalayabilirsiniz. İkinci defa tıkladığımda da döşeme boşluğunu yerleştirecektir. Yeniden benzer şekilde döşeme boşluğunu çiziyorum. Dikdörtgen döşeme boşluğu dışında dairesel ve poligon döşeme boşlukları da tanımlanabilir. Örneğin dairesel döşeme boşluğunu tanımlayalım. Çap olarak 50 cm verelim. Sol alt köşe noktasından F2 butonuyla delta x delta y değerlerini girebiliriz. 2 metre virgül 2 metre daha dediğimiz zaman bakın otomatik olarak konumu delta x delta y'ye göre kendisi belirliyor ve döşeme boşluğu tanımlanıyor. Şimdi aynı şekilde poligon için de yapalım. Poligonda herhangi bir köşe noktası belirlemenize gerek yok. Kendiniz elle bu poligonu çizebilirsiniz. Daha sonra bakın döşeme boşluğu tanımlanmış oldu. Dilerseniz bu döşeme boşluğunu düşük döşeme bölgesine de çevirebilirsiniz. Örneğin kot farkını eksi 5 cm yaptığımız zaman buradaki döşeme kalınlığı 10 cm'ye düşecektir. Yine sonlu elemanlar döşeme analizinde de 10 cm olarak bu alandaki döşeme kalınlığı dikkate alınacaktır. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.